Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm kıymetli hocalarım. Hoş geldiniz. İslam tarihi dersimizde Emeviler döneminin, emirlik döneminin ilk emiri kimmiş? Abdurrahman bin Muaviye hocam. Abdurrahman bin Muaviye emirlik döneminin ilk emiri. Abdurrahman bin Muaviye Emevi halifesi Hişam'ın torunuydu. Bu dönemde Kurtuba Ulu Camii'nin inşasına başlandı. Dönemin önemli eseri biliyorsunuz Kurtuba Ulu Camii. İkinci Abdurrahman dönemi ülke refahı onun döneminde zirvedeydi. Onun için ne denilmiş İkinci Abdurrahman dönemine? Eyyamul Arus. Arus biliyorsunuz düğün demek. Yani Arapların düğün günleri anlamında. Ülkenin refahının en üst seviyede olduğu dönem emirlikler döneminde 2. Abdurrahman dönemidir diyebiliriz. Hişam bin Abdurrahman zamanında önemli bu dönem. Neden önemli? Çünkü Maliki mezhebi devletin resmi mezhebi oldu. Fıkıh meseleleri konusunda İmam Evzai sayesinde, İmam Evzai'nin görüşleri burada önemli, karşımıza çıkıyor. İmam Evzai biliyorsunuz Maliki mezhebine ait bir alim. Onun işte devletin resmi mezhebi olduğunu görüyoruz. Endülüs'te emirlikler döneminde Hişam bin Abdurrahman zamanında Maliki mezhebi devletin resmi mezhebidir. Emir ünvanını kullanan son Endülüs hükümdarı Abdullah bin Muhammed işte ülke yönetimini torunu 3. Abdurrahman'a bırakmıştır. 3. Abdurrahman'la beraber biliyorsunuz yeni bir dönem başlayacak. El Fitnetül Kübra sonucunda ülke devletçiklere bölündü. Şimdi Kurtuba Ulu Camii önemli biliyorsunuz. Şimdi gelelim hilafet dönemine. İlk halife kim? 3. Abdurrahman bin Muhammed. Endülüs Emevilerinde ilk halife 3. Abdurrahman'la başlıyor. Tabii ki Emeviler döneminin en parlak dönemi. Bu dönemde Medinetüz Zehra Sarayı yapılmış. Kurtuba Camii genişletilmiş. Kurtuba dünyanın sayılı başkentlerinden biri olmuş. 3. Abdurrahman arkasında muazzam bir devlet bırakmış değil mi? 961 yılında vefat etmiş. Hilafet döneminin en önemli kişileri kimler? Zehravi var. Modern cerrahın öncüsü. Abbas bin Firnas, Bu da modern havacılığın öncüsü. Astronom, filozof, şair Abbas bin Firnas. Muhammed bin Meserre, bu da mutasavvıf alimlerden birisi. Aynı zamanda filozof, muhaddis. Bunlar hilafet döneminin en önemli kişileri. Evet, Nasriddinillah, 3. Abdurrahman'ın lakabı. Şimdi Medine-i Zehra, Cordoba'da, İspanya'da önemli bir eser. Mülükü Tevaif dönemi, yani küçücük parçacıklara bağımsız devletçiklerin çıktığı dönem. Yaklaşık 20 bağımsız emirliğin hüküm sürdüğü bu dönemde bazı emirlikler güçleriyle öne çıktılar. Mesela işte İşbiliye'de, yani Sevilla'da Abbadiler, başka Zünnuler Tüleytila'da, Kurtuba'da Cehveriler, Maleka'da işte Hammudiler, Sarakusta'da ya da Zaragoza'da Hudiler, işte Eftasiler ve Ziriler, bunlardan bazıları. Tavaif-i Mülük döneminin önemli kişileri en başta İbn Hayyan, Endülüs tarihçilerinin sultanı biliyorsunuz. İbn Hazm yine önemli bir kişi. İbn-i Zerkale, Kopernik'e öncülük eden astronom. Dönemin en önemli eseri, Tavaif-i Mülük döneminin en önemli eseri Caferiye Sarayı olarak karşımıza çıkıyor. Caferiye Sarayı Saragoza'da bulunmakta. Evet, işte Eftasiler, Abbadiler, Zünniler, Hudiler, değil mi? Amiriler, Daniye. Bunlar nedir hocam? Ziriler. Bunlar Endülüs Emevi'nden sonra kurulan Tevaif Mülük, Mülükut Tevaif ya da Tevaif Mülük devletler. Küçük devletçikler. Hadi bakalım şu soruya. 756 yılında Endülüs Emevi Devleti 1. Abdurrahman tarafından kurulmuştur. Bölgenin ilmi ve kültürel anlamda zenginleşmesinde önemli rol oynamış bu devlet ortaya çıkan iç karışıklıklar sebebiyle 1031 yılında yıkılmış ve Emevi sülalesi Kurtuba'dan sürülmüştür. Böylece ülkede merkezi idare ortadan kalkmış ve Mülûk-ü Tevaif adı verilen irili ufaklı pek çok beylik ortaya çıkmıştır. Aşağıdakilerden hangisi bu beyliklerden biri değildir diye sormuştu ÖSYM bunu. Evet, İhşidiler değil mi? İhşidiler Türk devletlerinden birisi. Cevabımız burada İhşidiler olacaktı. İhşidiler Mülûk-ü Tevaif denilen devletçiklerden değildir.
Murabıtlar dönemi dediğimiz dönem, bu dönem Kuzey Afrika'da ortaya çıkan Murabıtlardan işte Yusuf bin Taşfin önderliğinde 1147'ye kadar Endülüs'e hakim olmuşlardır. Yusuf bin Taşfin önemli. Murabıtlar dönemi. Ünlü filozof Tabip İbn Bacce Murabıt Sarayı'nda vezirlik yapmıştır hocam. Önemli kişilerden birisi İbn Bacce en başta geliyor. Hekim, aynı zamanda filozof, şair, modern fiziğin öncüsü. Cabir bin Eflah, dönemin en önemli eseri El Cemiul Kebir. El Cemiul Kebir, Murabıtlar döneminin en önemli eseri. Murabıtlar döneminde biliyorsunuz Yusuf bin Taşfin'in Mülükü Tevaifi tamamen ortadan kaldırıp işte Endülüs'ü Mareşkeş, Afrika'da bakın Fas'ın yanında hemen Mareşkeş'e bağlı bir vilayet haline getirmiştir. Endülüs'te Murabıtlar dönemi böylece başlamış oldu. Murabıtlardan sonra Muvahhidler dönemi geliyor. Muvahhidler dönemi İbn Tümert'in 1121 yılında Mehdiliğini ilan ederek Murabıtlar Devleti'ne karşı harekete geçti ve bu tarih İbn Tümert'in bu hareketiyle beraber Muvahhidler Devleti'nin kuruluşu kabul edildi. Dini bir isyan sonucunda Murabıtlara son veren Muvahhidler Abdül Mümin el-Kumi tarafından resmen kurulmuş oldu. Haçlılara karşı yapılan onlar zamanında bir savaş var. Erek Savaşı. Erek Savaşı'nı Müslümanlar kazandılar. Muvahhidler dönemindeki önemli kişilere bakarsak İbn Tufeyl, değil mi? İbn Tufeyl, filozof, hekim, edip. İbn Tufeyl'i neyle tanıyoruz? Kim söylemek ister? Nereyle hatırlıyoruz? İbn Tufeyl denilince aklıma ne geliyor? İbn Tufeyl aklıma neyi getiriyor? Hay bin Yekzan değil mi? Evet. Hay bin Yekzan aklımıza geliyor. Hay geliyor değil mi kısacası? İbn Rüşd biliyorsunuz filozof, fakih yine önemli. İbn Arabi, Muhyiddin Arabi Hazretleri, Şeyh-i Ekber diye tanınan filozof, mutasavvıf. Ve İbn Meymun, bunu da Yahudilerin dini alimi olarak tanıyoruz değil mi? Yahudiliğin 13 esasını ortaya çıkartan, ortaya koyan alim İbn Meymun. O da yine Muvahhidler döneminde yaşamış. Daha sonra bu bölgeden ayrılıp Mısır taraflarına gelmiştir. Hatta Selahattin Eyyubi'nin aynı zamanda tabipti biliyorsunuz. Selahattin Eyyubi'nin Eyyubiler döneminde hekimlik yaptığı da kaynaklarımızda geçiyor İbn Meymun'un.
Dönemin önemli eseri İşbiliye Ulu Camii. Muvahhidler döneminin en önemli eseri İşbiliye Ulu Camii. Şuradaki gördüğünüz İşbiliye Ulu Camii'nin günümüzde sadece minaresi var hocam. Gördüğünüz gibi Sevilla'da, İspanya'da bulunuyor. Kilisenin yanında çan koymuşlar. Şu an çan kulesi olarak kullanıyorlar. İnşallah bir gün Müslümanlara fırsat verilir de orada bunu eski haline döndürürler. Burada da ezanlar okunur değil mi inşallah? Hemen şu soruya bakalım. Bu devlet aşağıdakilerden hangisidir? Bir devlet sorulmuş. Endülüs Emevileri sonrasında İspanya Yarımadası Müslümanlarla Hristiyanlar arasında sıkı bir hakimiyet mücadelesine sahne oldu. Bu mücadelede iktidar kısa aralıklarla sürekli yer değiştirdi. Bu durum farklı şehirlerde kümelenmiş etnik çeşitlilikler birleşince bölgenin istikrarsızlaşmasına yol açtı. İstikrarsızlığın zirve yaptığı bir ortamda Muhammed bin Tümert'in etrafında toplanan işte Berberiler siyasi otoriteye karşı Mağrip merkezli bir tepki hareketi başlattılar. Bir taraftan toplumdaki ahlaksızlığa cephe alırken bir taraftan da Kur'an ve sünnete dönmeyi savundular. Muhammed bin Tumert'in Mehdilik talebiyle öne çıktığı bu hareket daha sonra Endülüs coğrafyasında bir asrı geçen bir süre hakim olan bir devletin de çekirdeğini oluşturdu. Bu devlet, evet maşallah, Muvahhidler dönemi değil mi Zeynep Hocam? Bu dönem Muvahhidler dönemi idi. Şimdi gelelim Nasriler dönemi. 1238 ile 1492 yılları arasında hüküm sürmüş İbn Haldun'un bu dönemde yetiştiği bir dönem var. Gırnata başkentli Beni Ahmer Devleti değil mi hocam? Beni Ahmer Devleti Endülüs'teki son Müslümanların son İslam devleti. Nasriler Muhammed bin Yusuf önderliğinde kurulmuş. Kastilya Kraliçesi Isabella ile Aragon Kralı Ferdinand 1469'da evlenmişler. 10 yıl sonra krallıklarını birleştirmişler ve Nasrilerin hakim olduğu şehirleri birer birer ele geçirdiler. Ve sonunda başkent Gırnata'ya kadar geldiler değil mi? Gırnata'ya girdiler ve 250 yıl süren ömrü ile Müslümanların Endülüs'teki son devleti oldular. Tabi o dönemde Osmanlı'da biliyorsunuz Cem Sultan olayı vardı. Osmanlı yardım edemedi İspanya'ya. Bunu da parantez içinde söyleyelim. Önemli kişilere bakalım. Kale Sadi. Kale Sadi matematikçi bir fakih. Başka Kırbelyani, bu da hekim eczacı. Bu ikisi önemli. Elhamra Sarayı çok önemli. Biliyorsunuz Gırnata'da, İspanya'da burada aslanlar var. Ağzından su çıkan 12 aslan olan bir saray. Bakın şöyle sormuşlardı. İslam mimarisinin önemli örneklerinden Nasriler tarafından inşa edilen, Endülüs'teki İslam süsleme sanatının zirvesi kabul edilen, Arslanlı avlu olarak bilinen 12 arslanlı fiskiyeli havuza sahip ise saray hangisidir diye ÖSYM sormuştu bunu. Bu saray tabii ki Elhamra Sarayı'ydı. Tarık bin Ziyad döneminde fethedilen Endülüs bölgesi Müslüman idaresine geçtikten sonra önemli bir ilim merkezi haline gelmiştir. Özellikle 10. yüzyıldan sonra bu bölgede felsefe alanında birçok düşünür yetişmiştir. Aşağıdakilerden hangisi bu düşünürlere örnek verilemez? İbn Tufeyl, İbn Bacce, İbn Miskeveyh, İbn Rüşd, İbn Meymun. Hangisi bunlara örnek olarak verilemez? Böyle bir soru çıkmıştı. Evet, ne olacak cevabımız? Maşallahınız var. İbn Miskeveyh değil mi? İbn Miskeveyh burada Farslı bir alim. Aristoteles, Farabi'den sonra üçüncü öğretmen olarak biliniyor. Yani Muallimi Salis dediğimiz İbn Miskeveyh burada cevabımızdı. Bu Endülüs alimi değil. Endülüs'te bulunan toplumsal sınıflara şimdi bakalım. Araplar vardı. Arap ülkelerinden Endülüs'e gelenler, Berberiler, Kuzey Afrika'nın yerlilerinden olup Endülüs'e gelenler, Muvalledun ya da Müdeccen de deniyor. İspanya'nın yerli halkından Müslüman olanlara ne deniyormuş hocam? Muvalledun. Bir de ne var? Mustarepler. İspanya'nın yerli insanları bunlar. Bunlar Müslüman olmadıkları halde İslam kültürünün ister istemez tesiri altında kalmışlardır. Müstarepler. Yahudiler var. Müslümanlar Endülüs'ü fethettiğinde orada Yahudiler de vardı. Vizigotlar tarafından köle statüsüne sokulan bu gruba Müslümanlar bütün haklarını iade etmiştir. Bir de Morisco kavramı çıkıyor karşımıza. Özellikle Beni Ahmer Devleti'nden sonra oradaki kalan Müslümanlar işte İspanyol hakimiyeti altına girdiler biliyorsunuz. Orada yaşayanlar zorla Hristiyanlaştırıldı. İşte onlara ne dendi? Morisco. Morisco denmiştir. Bu kavramı da bilmemizde fayda var.
Evet arkadaşlar, böylece Emeviler dönemini, Endülüs Emevileri dönemini bitirmiş olduk. Abbasiler dönemine bugün girmeyelim. Ona da inşallah yarın devam ederiz. Evet, bugünlük dersimiz burada bitti o zaman. Dersimizi bitirelim. Başka derslerimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun diyelim. Esselamu aleyküm fi emanillah.